Güvenlik Konseyi'nin üyeleri birbiriyle çatışma halinde. İşte bu tam medyanın istediği bir şey. Ama böyle bir şey olmadığı takdirde mesela her yıl New York'ta toplanılıyor, sürdürülebilir kalkınmaya ilgili planlar, programlar yapılıyor. İşte iklim değişikliği gerçi beceremiyorlarsa da önemli bir şekilde yollar alınıyor. İşte çevre konularında ciddi adımlar atılıyor. Gıda güvenliği konusunda hakikaten önemli çalışmalar yapılıyor ama bunların hiçbiri önemli değil. Çünkü fazla dikkat çekmiyor. Medya şunu düşünüyor. Bir problem olmalı ki bizi dinlesinler. Böylece biz sadece problemli dönemlerde Birleşmiş Milletler'in sorunlarının sorunlarının konuşulduğu bir medyayla karşı karşıyayız. Şimdi şimdiye kadar 50 senedir Filistin sorunu bir sorun olarak ortada. Arada bir ayaklanmalar oluyor, tekrar duruluyor, yeniden başlıyor. Bu durumda bu sorunun çözülmesi için burada bir yapısal değişiklik olması gerekiyor. Nedir yapısal değişiklik? Artık bu bölgede İsraillilerin ve Filistinlilerin iki ayrı devlet olarak yaşamaları gerekiyor. Eğer bu iki ayrı devleti bağımsız ve eşit ve de egemenlik olarak da eşit olan iki devlet olarak kurabilirse uluslararası dayanışma yüzünden devletler bütün olarak, bütün devletler, sadece Güvenlik Konseyi'ni demiyorum, Genel Konseyi düşünerek o zaman işte bir çözüm olabilir. Bu şu andaki savaş maalesef çok ciddi bir insanlık suçu. Gerçekten ortada iki toplum var. Belki iki toplum barışçıl bir şekilde hala yaşayabilir. Bunu bir an evvel ortaya koymak lazım. Bu savaşın sonunda ateşkes diyelim. Eğer yeni bir çözümle ortaya çıkmayacaksa maalesef İsrail-Filistin problemi bütün dünyanın problemi olarak devam edecek ve bölgesel olarak nereye kadar gideceğini de bilmediğimiz bir yola gidiyor. Bu nedenle yapısal çözüm gerekiyor. İki ülke, iki devletli bir sistem. Bazı şeyler bir anda değişebilir. İsrail'de iç yönetimde değişiklik olabilir. Çünkü İsrail'in içinde müthiş bir kargaşalık var şu anda. Netanyahu'nun yaşayacağını, uzun süre politikada kalacağını ben tahmin etmiyorum. Çünkü hakikaten İsrailliler Netanyahu'ya karşı zaten karşıydılar. Bu savaşla biraz daha bunu kurtarmaya çalışıyorsa da İsrail'de yapılacak bir önemli değişiklik bütün her şeyi değiştirebilir. Her şeyden önce bu konu çözülemeyecek bir durumda. Yani bir barış olmadığı sürece Gazze ve de Batı Şeria hiçbir biçimde daha bağımsız bir yönetime erişmediği ölçüde Filistin halkının gıda güvencesinin bağımsız olarak kendileri tarafından yapılması söz konusu değil. Bu durumda ya İsrail'den ya da dışarıdan alınan yardımlarla devam eden bir sistemden bahsediyoruz. Böyle bir sistem ise yapısal açıdan normal olmadığı için diğer başka ülkeler gibi değil, işgal altında bir toprağın gıda güvencesinden bahsettiğimiz için daha önemli sorunların da bir araya geldiğini görüyoruz. Zaten giderek özellikle Batı Şeria'da tarım topraklarının yavaş yavaş kaybedilmesi, yerleşimcilerin gelmeleri, duvarların ve de sınırlı yolların olması, insanların evlerinden tarlalarına gitmek için saatlerce yol almaları, işte ağaçların yok edilmesi, tarım topraklarının kirletilmesi, bunların hepsi ciddi bir biçimde yapısal sorunları ortaya getiriyor. Tabii uluslararası hukukta ciddi bir sorun gıdanın ve de temiz suyun ulaşılamaması, orada yaşayan kişilerin gıda haklarından ya da temiz su hakkından yararlanamaması demek. Bu savaş dışındaki hallerde de olabilir, barış dönemlerinde olabilir. Eğer savaş dönemlerindeyse o zaman sadece insan hakları değil, insani hukuk prensipleri de ortaya çıkıyor. Yani hem insan hakları prensiplerimiz var, uluslararası hukuk açısından kişilerin hakları, hem de savaş halinde olduğu zaman insani hukuk prensipleri daha da ciddi biçimde sivilleri koruma yönünde prensipler. Gazze'ye ve Filistin'e baktığımızda bir nokta daha ileri gideceğiz. Çünkü orası işgal altındaki toprak olduğu için işgalci kuvvetlerin sorumluluğu var. Ya o açıdan baktığımız zaman üç ayrı prensip, üç ayrı hukuk sisteminin Filistin'de ve Gazze'de uygulanması gerekiyor. Maalesef şu anda uygulanmadığını görüyoruz.
Filistin'deki gıda güvencesi çok sorunlu bir konu her şeyden önce. Filistin derken Gazze'yi ve Batı Şeria'yı ayrı ayrı ele almamız gerekiyor. Ama biz şimdi Gazze'ye odaklanacak olursak son 17 yıldır zaten Gaza abluka altında yaşayan, herkesin de bildiği gibi bir açık hapishane biçiminde. Yani gıda güvencesi aslında ciddi bir ekonomik aktivitenin olabileceği yerlerde konuşulabilen bir şey. Halbuki Gazze'da ekonomik aktivite son derece sınırlı olduğu için %65 nüfusun dışarıdan gıda yardımlarıyla ancak gıda güvencesine erişebildiği bir yerden bahsediyoruz. Bu normal bir zamanda bu kadar sorunlu olan bir bölge. Batı Şeria'nın durumu daha farklı. Yani gıdaya erişim dışında iş imkanlarının olmaması, ticaret imkanının olmaması, bütün bölgenin kapalı olması gıda güvencesi konusundan, su ve gıda güvencesi konusunda son derece önemli sorunlar yaşayan bir yer şu anda Gaza. Birleşmiş Milletler bu konuda ciddi yönergeler çıkarıyor. Mesela 2018 yılında bir Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin bir yönergesi var, 2418. Bu yönergede savaş halinde, ama savaş halinde özellikle uluslararası savaşlarda, iç savaşlarda değil, aslında bunun iç savaşta da olması lazım. Sivil halkın korunmasına yönelik prensipleri ortaya koymuş ve bilerek sivil halkı su ve gıda kaynaklarından yoksun etme bir savaş suçu kabul ediliyor. Bu savaş suçu kabul edilmesi demek değil ki bunu hemen bir şekilde bir dava yoluyla ya da uluslararası mahkemeler yoluyla karşılamak ya da Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin bir karar vermesi lazım. Yani kendi kendine bu prensipler maalesef yürümüyor. Bu prensiplerin Birleşmiş Milletler'in Güvenlik Konseyi açısından uygulanması gerekir savaş halinde. Barış halinde de birçok kurum Birleşmiş Milletler'deki bu konuda yönergeler, tavsiye kararları veriyor ama bu kararlar isteğe bağlı olduğu için, yani zorunlu kararlar olmadığı için uygulanma konusunda büyük sorunlar ortaya çıkıyor maalesef. Uluslararası hukuk zaten öyledir. Uluslararası hukuk bir takım prensipler koyar. Bu prensiplerin iç hukuka dahil edilmesi ve her ülkenin bu prensiplere uyması gerekir. Uymadığı takdirde yaptırıma girilir. Acaba bu yaptırıma girmek açısından da yine Birleşmiş Milletler sisteminin iyi çalışması lazım. Mesela Uluslararası Ceza Mahkemesi var. Roma'da biliyorsunuz bu Roma Ceza Mahkemesi. Şimdi bu ceza mahkemesine sistemli olarak müracaat etmek ve bunun karşısında ülkeleri cezalandırmak konusunda özellikle açlık ve kıtlık konusunda şimdiye kadar hiçbir karar verilmedi. Yani buradan da anlıyoruz ki maalesef uluslararası hukuk bu alanda çok kuvvetli değil. Ancak eğer işgal devletleri, işgalci devletler bu konuda Birleşmiş Milletler kurallarını kendi kendilerine tatbik ederlerse o zaman bu takdirde uluslararası hukuktan bir fayda sağlayabiliriz. Ama Birleşmiş Milletler sisteminde işgalci kuvvetin dostları ve yardımcıları, onlara yardım edenler bu konuda herhangi bir hareket yapmadıkları takdirde bu dava sistemini başlatmak son derece zor. Ukrayna Savaşı'ndan bahsettiniz ve burada bir çifte standart olduğunu bütün dünya gördü artık. Çünkü Ukrayna ile Rusya arasındaki savaşta Amerika Birleşik Devletleri Ukrayna'nın tarafını tuttuğu için gerçi orada da Güvenlik Konseyi'nde hiçbir şey yapamadı. Çünkü Rusya orada Amerika'yı bloke etti. Şimdi orada da zaten Birleşmiş Milletler açısından Ukrayna'ya yapılabilecek ya da Rusya'ya yapılabilecek fazla bir yaptırım yoktu. Ama Amerika Birleşik Devletleri bu konuda bütün diğer ülkeleri de üzerine kendisine alarak insani hukuk açısından yapılması gerekenleri yaptı. Ama İsrail konusunda maalesef İsrail'in dostu olan Amerika Birleşik Devletleri bu sefer işgalci kuvvetin hakimiyeti altına girdi ve insan hakları aleyhine yapılan her türlü savaş suçunu sessiz olmaya getirdi. Bildiğiniz gibi Güvenlik Konseyi'nde de bu sefer Rusya Amerika'ya karşı çıktı. Rusya'nın kuralları iptal karşı taraftan kabul edilmedi. İşte Amerikalılar veto etti. Amerika'nın yönergesini Rusya veto etti. Böylece Güvenlik Konseyi hiçbir iş yapamaz hale geldi. Şimdi burada sonuç ne? Demek ki Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde eğer önemli 5 devlet, bunu biliyoruz zaten hep konuşuyoruz, dünya 5'ten büyük deniyor, bildiğiniz gibi bu Türkiye'nin bir politikası olarak bütün dünyaya yerleşti. Maalesef 5 devletin birlikte hareket edemediği hiçbir güvenlik konusu Birleşmiş Milletler tarafından çözülemez durumda. Şimdi bu durumda tabii çok ciddi bir şey var. Çünkü bu 5 devlet zaten 2. Dünya Savaşı'ndan sonra galip olan çıkan devletler ve Birleşmiş Milletler sistemini kuran devletler. Buradaki veto hakkını kullanmakla kendi istediklerine göre Birleşmiş Milletleri kullanabiliyorlar. Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin Görevini yaptığı bir konuşma bile İsrail Dışişleri Bakanı tarafından çok ağır bir şekilde itham altına tutuldu. Bu şimdiye kadar hiç görülmüş bir şey değil ama yapılabilecek hiçbir şey yok. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri İsrail'i koruduğu için, Amerika Birleşik Devletleri'nde veto hakkı olduğu için, Güvenlik Konseyi'nde Amerika dışında hiçbir karar alınamadığı için burada herhangi bir şey yapılması söz konusu değil Birleşmiş Milletler açısından. Ama şu var, Birleşmiş Milletler'in aldığı bu tutum, Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin çok ciddi bir şekilde Filistin'deki insan hakkı ve neredeyse soykırım olabilecek bir savaşı ortaya çıkartması son derece önemli. Çünkü bildiğiniz gibi dünya 5'ten daha büyük diyoruz. Çünkü dünyada özellikle küresel güney çok ciddi bir şekilde bu Filistinlilerin tarafını tutuyor. Bu nedenle her ne kadar Birleşmiş Milletler'in de çok faydası, Güvenlik Konseyi diyeceğim, Birleşmiş Milletler değil. Çünkü başka alanlarda farklı bir ikilem ortaya çıkıyor. Yani güçlü kuvvetli devletlerin güvenlik sistemini bloke etmesi ama halkın sesinin ciddi bir şekilde yükselmesi. Şu anda karşımıza çıkan o. Çok değişik bir şey. Şimdiye kadar hiç olmayan bir durumla karşı karşıya geliyoruz. Şimdi şöyle, insan haklarının en önemli prensibi önce yaşlılar, çocuklar gibi koruma altında olması gereken gruplara öncelik verilmesi. Eğer biz insan haklarından bahsediyorsak önce bu hakların, bu grupların korunması ve kollanması lazım. İşte bu nedenle zaten işte gıda hakkı konusunda çocukların ve yaşlıların ve de engelli vatandaşların önde korunması gerekiyor. Yoksulların da aynı şekilde, çünkü onların da ekonomik güçleri yok gıdaya erişim. Çünkü gıdaya erişim sadece pazardaki gıda değil, pazardaki gıdanın alabilecek kapasitesi olacak insanlar olması lazım. Eğer sizin cebinizde gereği kadar para yoksa marketteki meyvanın, sebzenin hiçbir faydası yok size. Şimdi bu durumda gıda güvencesi dediğimiz zaman önce bu gruplara öncelik verilmesi gerekiyor. Şimdi burada Filistin'de de aynı şekilde gıda güvencesi olmayan yarıdan fazla bir grup var. Bunların pek çoğu çocuklar, fakir, yoksul olanlar ve de yaşlılar. Çocuklar için son derece önemli bir şey var. Çünkü beslenme Çok ciddi bir sorun. Özellikle 0 ila 2 yaş arasındaki çocuklarda eğer beslenme bozukluğu 2 haftadan fazla sürerse o zaman hayat boyu problem olabilecek gelişme bozuklukları, hem beyinsel hem vücutsal gelişme bozuklukları olacak. Şimdi düşünün, 2 haftayı geçen bir zamandan bahsediyoruz. Gıda güvencesi sadece gıdaya zamanında erişim, haklı erişim, sağlıklı erişim değil. Çünkü gıdaya erişebilirsiniz, işte bütün gün bir somun ekmekle yaşayabilirsiniz ama bu beslenme açısından son derece problemli. Şu anda 2 haftayı geçen bir problemden söz ediyoruz. Resimleri görüyoruz, sadece bir ekmek kuyruğunda dolaşan çocukların bir ekmekle yaşadığı bir ortam. 0 ila 2 yaş arasındaki çocuklar eğer böyle bir beslenme sorunu yaşıyorlarsa hayat boyu onların hem vücutsel hem de beyinsel gelişmelerinde ciddi sorunlar olacak. Demek ki gelecek nesillere yönelik ciddi bir sorunla karşı karşıyayız. Burada sadece bugünkü açlık değil. Eğer normal vatandaşsınız, normal kişiyseniz 3 ay bile kötü beslenmeyle yaşayabilirsiniz. Size hiçbir sorun olmaz. Ama 0-2 yaş arasındaki çocuklar ve de yaşlılar zaten hayatlarının en sonunda. Ama genç neslin ileriki dönemlerde, yani şu anda çocuk olan Filistinlilerin ilerideki yaşantılarındaki durumları hem psikolojik hem sağlık açısından son derece önemli. Yani bir nesili yok etme şeklinde bir savaşla karşı karşıyayız şu anda. Şimdi bu soykırım problemli bir tanım. Bunu biliyorsunuz, Birleşmiş Milletler Soykırım Sözleşmesi var 1948'de. Bu önemli bir sözleşme, özellikle Almanya'da olan Yahudilere karşı yapılan Holocaust nedeniyle önemli bir hale gelen soykırım. Burada bildiğiniz gibi bir niyet önemli. Yani eğer işgal kuvvetleri bir soyu yok etmek niyetiyle hareket etmişlerse o zaman bütün bir şeyi değil, bütün bir toplumu değil, 100 kişiyi, 200 kişiyi bile yok etmeye çalışırlarsa o zaman soykırımın içine, bu tanımın içine giriyor. Ama burada tabii ki hukuk sistemi son derece karmaşık, yoruma bağlı bir sistem. Bunun uluslararası mahkemeler tarafından irdelenmesi gerekir.
Gözümüzün gördüğü kadarıyla bir de şöyle bir durum var. Şu anda Filistin'de olanlar, Gazze'de olanlar hiç şimdiye kadar olmamış bir şekilde medya tarafından bütün dünyaya gösteriliyor. Eskiden olan soykırımlarda ya da bazı mesela Rohingya'da da bir soykırım oldu. Onu fazla göremedik televizyonlardan ama bunu her gün görüyoruz. Yani dünyanın gözü önünde olan ciddi bir sorun var. Yani deliller ortada ama bu delillerin ortada olması maalesef İsrail'i soykırımla suçlamaya yetmeyecektir. Bunun bir yasal süreçten geçmesi gerekir. Bu yasal süreç geçmediği takdirde sadece söylenti olarak kalır. Yoksa hukuki açıdan bunun bir soykırım olduğunu söyleyebiliriz ama bu hukuki bir kuvveti olmayan bir söylemdir. Şimdi herkes uluslararası hukuktan bahsediyor. İsrail de uluslararası hukuktan bahsediyor. Filistin tarafı da uluslararası hukuktan bahsediyor. Ama uluslararası hukukun ne olduğunu, nasıl bir sistem olduğunu ve de muğlak prensipleri olduğunu bilirsek o zaman iş daha da zorlaşıyor. Sadece konuşmak yetmiyor, bunu ciddi bir şekilde ele alıp incelemek, yorumlamak da o zaman uluslararası topluma düşen bir görev. İnsani hukuk açısından baktığımız takdirde yardım güçlerinin, yardım kuvvetlerinin bölgeye girmesinin engellenmesi de bir savaş suçu. Yani sadece abluka altına almak değil, bütün yardımların kesilmesi insani hukuk açısından bir savaş suçu. Şimdi zaten normalde Filistin'e günde 100'den fazla yardımın gelmesi gerekiyor. Savaş yokken, böyle bir abluka yokken, böyle bir bombardıman yokken. Şu anda gelmesi gereken yardımın %2'si Gazze'ye ulaştı. Yani durum o kadar ciddi ki bunu artık kim suçlu filan demektense uluslararası bir dayanışmanın ele alması gerekir ki bir an evvel bu şeyler içeri girebilsin. Yani Mısır'la İsrail ve de Birleşmiş Milletler'in yapmış olduğu bu görüşmeler, Amerika Birleşik Devletleri buna dahil, biraz daha ciddi bir şekilde hızlandırılmalı. Yoksa zaten bir faydası olmayacak. Açlığı bir savaş silahı olarak kullanıyor. Açlığın Savaş silahı olarak kullanılması son derece eski bir prensip. Dünyanın her tarafında, her dönemde açlık bir savaş silahı olarak kullanılıyor. Ve bunun da bir insanlık suçu olduğu biliniyor. Uluslararası hukukta da yeri var. Ama bunun cezalandırılması için çok ciddi bir önlem alınmıyor. Alınan önlemler uygulanmıyor. Çünkü hakikaten savaş anında gıda ve suya ulaşım son derece önemli. Yani insanları bombayla öldürmektense yavaş yavaş ölüme terk etmek gibi bir durum var. Bunu Yemen'de gördük. Güney Sudan'da gördük. Hemen hemen her yer, Rohingyalar'da gördük. İlk defa görmüyoruz bunu. Şu anda Kuzey Nijerya'da olan oluyor. Bunlar hep devamlı olarak ihtilaf altındaki bölgelerde insanların yavaş yavaş ölüme terk edildiklerini görüyoruz. Bu ciddi bir savaş suçu ve ciddi bir silah maalesef. Dünya Gıda Örgütü, World Food Program. Dünya Gıda Örgütü şeyden farklıdır FAO'dan, yani Dünya Tarım ve Gıda Komitesi'nden farklıdır. Onlar savaş halinde ya da doğal afetler anında ciddi gıda yardımları yapan bir kurum. Son derece önemli bir kurum. Bir de şu anda dünyada müthiş bir doğal afet de söz konusu. İşte iklim değişikliği nedeniyle, depremler nedeniyle artık onlar ulaşamıyorlar bir yere. Yani karar vermeleri lazım. Acaba kıtlıktan ölenlere mi gidelim yoksa yavaş yavaş açlıkla mücadele edenlere, işte Afrika'ya mı gidelim, Orta Doğu'ya mı gidelim? Bütün bunlar bir seçme yapmak zorundalar. Çünkü özellikle Ukrayna Savaşı'ndan sonra bildiğiniz gibi tahıl fiyatları son derece yükseldi. Tahıl fiyatlarının yükselmesi nedeniyle Gıda Örgütü tahılları satın alamayacak duruma geldi. Çünkü çok fazla fiyatları. O yüzden zaten dünyada açlık giderek artmaya başladı. Yani bu Filistin olayı çıkmadan önce zaten sorunlar o kadar büyüktü ki bunun üstüne bir de bu geldi. Bilmiyorum daha nereye varılacak. Hala Ukrayna meselesi ortada çünkü Karadeniz'de biliyorsunuz bir tahıl koridoru kurulmuştu. Birleşmiş Milletler'le Türkiye'nin bir arada oldu. Şimdi o koridordan Rusya vazgeçti. Ben bunu yapmıyorum dedi. Bu durumda tekrar tahıl fiyatları yükselmeye başladı. İşte Ukrayna kendi başına satmaya çalışıyor. Rusya başka bir alanda yardım etmeye çalışıyor ama maalesef şu anda tahıllar da çok önemli çünkü gıdanın en kolay gıda yardımının yapıldığı şey tahıl. Ama bir de şu var mesela Filistin'de ne diyorlar biliyor musunuz?
Pirinç, mercimek filan gönderiyorlarmış. Su yok. Onları pişirecek ateş yakamıyorlar.